Hocam babam Kur'an'ın eklemelere uğradığını, değiştiğini düşünüyor. İnanmıyor. Sude Bere. Şu halihazırdaki Kur'an'da bir ekleme yok. Çünkü ezberle geldi zaten Kur'an. Ezberle, hafızlarla geldi. Ama gelenekçi hocalar ilave yapıyor. Ayrıca mesela hadis adı altında yahut başka türlü ilave yapıyor. O geçerli olmaz. Toptan Kur'an reddedecek bir şey değil bu. Ben ateistleri hakikaten seviyorum. Yani samimi olarak seviyorum. Yani iyi niyetlerine de inanıyorum. Ama bu dediğim iki husus yani onların konusunu tam aydınlatan hususlar. Ben lafı uzatmıyorum dikkat edersen. Çok net yani. Allah ayette insanlardan bazılarını cehennem için yarattığını söylüyor. Peki bu durum haksızlık olmaz mı diyor. Hiç kimse cehenneme gitmek istemez Sinem. İşte bak burada zaten sır anlaşılıyor. Bak diyor ki Allah, ben bazı insanlar yarattım cehennem için diyor. Görmez, duymaz, işitmezler diyor. Hayvanlar gibi hayvanlardan da aşağıdırlar diyor. Özel ölüdür onlar diyor. Siz onları diri zannedersiniz. İşte daha ne desin Allah? Açık. Yani değil mi? Nasıl açıklanır bir şey? Çok sarih yani. Şuursuz varlıklar diyor. Şuur açık, bilinçli bir insan cehenneme gitmez. Yani samimi bir insan cehenneme gitmez.